Merhabalar, Hande Kazanova ile Astroloji YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Ne yıldı ama gökyüzü Oğlak enerjisiyle doluydu. Satürn'ü, Plüto'su, Jüpiter'i hepsi Oğlak Burcu'ndaydı. O yüzden sizi anlamak, sizin yaşadıklarınızı kendi hayatımızda yaşamak biraz bizi zorlamış olabilir sevgili Oğlaklar. Hatta sizin bile zorlandığınızı düşünüyorum. Son 2,5 yıldan beri 2017'nin sonu itibariyle Satürn sizin burcunuzda dolaşmaktaydı. Hayatınızı yeniden kurdunuz, yeniden ele aldınız, yeniden yapılandırdınız. Neyi isteyip neyi istemediğinizi gördünüz. Hayatı bir anlamda ciddi bir şekilde algıladınız. Bakış açınız değişmiş olabilir ve hayatınızda önünüzdeki dönem neler yapmak istediğinizi fark etmiş olabilirsiniz. Hayatınızı kurdunuz ve bu alanda da önemli sorumluluklar üstlendiniz. Zaman zaman çok yoruldunuz, zaman zaman yeter artık daha fazla çalışmak ve uğraşmak istemiyorum dediniz sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Şimdi bakalım 2021 yılında neler yaşayacaksınız? Geçtiğimiz seneden aldığınız etkilerle, evet pandemi sürecini yaşadık, daha çeşitli çeşitli olaylarla karşılaştık ama diğer taraftan bu sene 2020 yılında başlattığınız bir takım işler, kafanızdaki fikirleri harekete geçirdiyseniz, başlattıysanız, adımlar attıysanız, krizleri fırsatlara çevirebildiyseniz size güzel haberler vermek istiyorum. Çünkü 2021 yılında hem şans hem de test alanlarınız aynı noktadan olacak. Yani şansınız maddi konulardan yana şahane olacak sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Parasal konularda çok önemli getiriler karşınıza gelebilir. Başlattığınız işlerin karşılığını alabilirsiniz. Bu karşılığın sonucunda yatırımlara çevirebilirsiniz. Cebinize ne kadar girdiğini fark edebilirsiniz. Bununla ilgili uğraşılarınızı arttırabilirsiniz. Kısacası maddi konularda bir yıl boyunca 14 Mayıs ve 28 Temmuz arası harici çok ciddi sıkıntı ve problemler yaşamayacaksınız. Şimdi şans noktanızı buradan alıyorsunuz. Evet, buradan güzel şanslar gelecek ama buraya Satürn de girecek. Satürn de size diyecek ki sizin yöneticiniz biliyorsunuz. Tamam, bu güzel paralar geliyor da bu paralarla ne yapmayı düşünüyorsun? Ya da önündeki dönem için yatırım ne yapabilirsin? Ya da birikimlerini nasıl en güzel şekilde hayatına geçirebilirsin gibi bazı konularda önemli sorumluluklar almanızı sağlayacak Satürn gezegeni. Ve tabii ki buradaki sürecini tamamladığında 2,5 yıl sonra aslında gerçek anlamda hani değerinizi, paraya bakış açınızı da değiştirmiş olacak. Ama merak etmeyin, bu sene bu alanlardan yana şansınız da yüksek. Şöyle hemen notlarıma baktığımda 14 Mayıs ve 28 Temmuz tarihleri arasında Jüpiter Balık burcuna geçecek kısa bir süreliğine ve Balık burcundayken Yakın çevre, akraba, kardeşler, girişimler, iletişim, satış, reklam, tanıtım, pazarlama, teknoloji, bilişim, radyo, televizyon, iletişime, bilişime ve teknolojiye dair alanlarda yeni kapıların karşınıza geldiğini görebilirsiniz. Ya da eğitim almak istiyorsanız bu dönem eğitimsel konularda çok önemli fırsat ve şanslar karşınıza gelebilir. Şansı uzaklarda aramayın derim bu dönem içerisinde. Çünkü şans kapısı çok yakınlarınızda gelecek. Yani yakın çevrenizdeki insanlar adeta önünüzde çok güzel kapılar aralayabilir ya da onların hayatındaki güzel gelişmeler sizin hayatınızdan keyif almanızı ön plana çıkartabilir. Mesela abiniz evleniyor olabilir, abinizin çocuğu oluyor olabilir. Kız kardeşiniz çok güzel bir başarı sağlar, bu size de yarar. Bunun gibi yakın çevrenizden gelecek çeşitli ödüller sizi buluyor olacak. 19 Kasım'da bir tutulma var. Bu tutulmayla beraber çevre değişimleri için destekleneceksiniz sevgili oğlaklar. Genel anlamda bakacak olursak evet, parasal konularda şanslı bir dönem ama bir de bu senenin 3 tane önemli tarihi var ki bu önemli tarihlerde çok dikkatli olmanız gerekecek. 17 Haziran, 17 Şubat, 15 Haziran ve 24 Aralık tarihlerinde parasal konularda çok fazla açılmamaya dikkat edin. Kafanıza göre davranmayın. Aynı zamanda bu tarihlerde spekülatif bir takım yatırımlarınız varsa ipin ucu biraz açık olabilir. Ekonomik olarak zorlanmalara da açık olacaksınız. Bu tarihlere dikkat etmekte fayda olabilir. 11 Şubat'ta harika bir yeni ay var. Bu yeni ay para alanlarınızı tetikleyecek ve elinizde güzel bir para geçmesine neden olacak. İyi bir iş anlaşması ya da işinizde güzel bir terfi ya da beklediğiniz bir paranın gelmesi tam da bu zamana denk gelebilir. 24 Temmuz'da maddi konularda önemli bir karar alacaksınız ve bu kararları uygulamaya sokacaksınız. İşte bu kararınızın tam bir ay sonrasında yine aynı noktada 22 Ağustos'ta oluşan dolunay bu kararınızın nasıl çalıştığını size gösterecek. Burada çok önemli bir sonuca varabilir ve bu sonuç doğrultusunda ya da bir işinizi tamamlayabilir. Bunun doğrultusunda da hani paranızla neler yapabileceğinizi görebilirsiniz. Kariyer anlamında desteklisiniz bu sene. 28 Mart'ta bir dolunay gerçekleşecek. Kariyerinizde hızlı oluşumları karşınıza getirebilir. 6 Ekim'deki yeni ay ise yine kariyerinizde güzel bir takım adımlar atmanızı sağlayacak. 27 Eylül ve 18 Ekim tarihlerinde yine göz önünde olacağınız ortamlarda, kariyerinizde ve iş hayatınızda dikkatli adımlar atmaya özen gösterin. Bir iş teklifi karşınıza gelebilir ama o dönem Merkür gerileyeceği için daha önceden çalıştığınız yarım kalmış işlerinizin üzerine eğilebilirsiniz ya da daha önceden çalıştığınız insanlarla bu dönem bir araya gelebilirsiniz. Haydi gelelim ilişkilere, değil mi? Her şeyden bahsedelim. Şimdi Uranüs sizin ilişkiler alanınızda, aynı zamanda aşk alanınızda değişik farklı olanın peşinden koşturduğunuz bir dönem.
19 Nisan itibariyle aşk hayatınızda hızlı gelişmeler yaşamaya meyilli olacaksınız. Yine 24 ve 30 Nisan tarihlerinde aniden çok hızlı farklı bir insandan acayip şekilde etkilenebilirsiniz. Eğer kalbiniz boşsa bu tarihler önemli tarihler. 24 Nisan, 30 Nisan. Aynı zamanda 10 Temmuz'da bir yeni ay var. Bu yeni ayda ikili ilişkiler ve evlilikle ilgili kararlarınızı devreye sokacağınız bir yeni ay olabilir sevgili oğlaklar. 11 Mayıs'taki yeni ay ile beraberse yine ilişkiler alanınızda hızlı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Biraz da sağlığı konuşalım istiyorum. Çünkü bu sene tutulmaları sağlık alanından alacaksınız. 4 Mart itibariyle sağlığınıza ekstra özen göstermeniz gerekecek. 2020 yılının 30 Kasım'ında tutulma zamanı yaşadığınız bir takım sağlık sıkıntıları varsa bu dönemde Mart başında buraların tetiklendiğini görebilirsiniz 18 Mart itibariyle. Yine 30 Mayıs ve 22 Haziran arasında sağlık alanınızda Merkür gerileyecek. Bu yüzden de eski sağlık sıkıntılarının ve sorunlarının yeniden karşınıza geldiğini görebilirsiniz. Bu dönem dediğim gibi sağlığınıza ekstra dikkat etmeniz gerekecek. Evet, bu sene tutulmalar sağlık alanında, bu etkiye dikkat edin. 26 Mayıs ve 4 Aralık'ta oluşacak tutulmalar kadersel olayları karşınıza getirebilir ve bir olayın iç yüzünü ortaya çıkartabilir. Ama geneline baktığımızda, bütün bir yıla baktığımızda bu sene maddi yönden kendinizi nihayet güvende görecek ve güzel gelişmelerle hayatınızın daha da geliştiğini fark edeceksiniz sevgili oğlaklar. Güzel bir yıl diliyorum size. Önce sağlık, sevdiklerinizde huzur, mutluluk, barış ve tabii ki bol kazanç kapılarının aralandığı bir yıl sizi gelsin bulsun. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın, yorum bırakmayı unutmayın ve tabii ki abone olmadıysanız lütfen abone olun ve etrafınızdaki insanlara videomuzu önermeyi de ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Yeni yılda yeni videolarla yeniden görüşmek üzere.